Olacak.
Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Çalmayacak ama sinir.
Böyle bir şey olabilir.
Vlog hepiniz hoş geldiniz. Vlog başlangıcı.
Ama niye mi sen başlatıyorsun?
Ulan Kesip kesip birleştireceğiz ya bunları.
Sıçtık. Merhaba.
Ben Nehir.
Merhaba.
Apple Zorlu Center'da e, WhatsApp'ın
<laughs> WhatsApp'ın inmesini bekliyoruz.
Merhaba ben de Nehir. Ama ben daha çok Nehir'im.
Merhaba ben de Nehir.
Lütfen azıcık dolanın ya lütfen.
Hadi gidelim.
Ay bak. Okula bundan
Güzel değil ya.
Evet arkadaşlar.
getireceğim. Bundan getireceğim ben artık okula.
Kan güzel değil.
Nasıl yani?
Sen sen.
Bu- Burnu ama nehir postuya benziyor.
Güzel değil hocam bunlar. Komik değil yani.
İşte bu kadar.
Bizi koyamazsın seni dava ederiz.
Kimse gülmüyor bunlara.
Dur.
Hayır onun kamerası değil.
Açtım.
Bu vlogun yayınlanmasına iznim yoktur. Yayınlanırsa dava.
Benim de yok.
İzin almıyorum.
Benim de yok.
İzin almıyorum.
Onay vermiyorum.
Kamerası nerede onun?
İzin almıyoruz.
Kamerasını bulsana şunun.
Altta ne yazıyor? Dosya, düzen, görüntü.
Gerizekalı mısın? Burada şey var.
Bakıyorum. Hayır. Bakıyorum gözümle bakmaya çalışıyorum önce. Gözümle bakmaya çalışıyorum önce.
Burada bir yerde yorum yazıyor.
Vlog'a hepiniz hoş geldiniz.
Yorum.
Vlog'a hepiniz hoş geldiniz.
Nehir'in çekişe bak.
Gerizekalı mısın sen ya?
Ah.
Şiddet var.
Tamam biz beraber girdik seninle aynı kabine.
Beraber girdik.
Ya kanka.
Kışkırtma. Şovlu Ananı.
Ne oldu?
Bizi buradan çek, buradan, buradan vlogla çok izlenir.
Bana tokat attığını söylesene.
Vlog kapak fotoğrafı yaparız.
Oğlum düşeceğim üstüme yaslan. Kanka çok soğuk geri inelim. Sigara bende. Ben niye geldim ki? Ben gidip aşağıda yavaş.
YouTube sigaraya bana atıyor mu?
Kanka sigara yok.
Ne?
Al zaten içinde bir iki tane Atmıyor ya hiç sıkıntı yok.
İhlal getiriyor mu? Ciddi misiniz? O zaman hepiniz bir bay bay yapın buraya. Sonradan.
Kesersin kanka.
Doğru.
Bay bay.
Ha?
Ya bu kadar mal olma.
Ya ben bacak sendromu ne senin bak nehir huzursuz bacak sendromu falan var biliyor musun?
Yürüyemiyorum.
Yatarken yatağım bir sallanıyor. Tam yer yok Starbucks'a gidelim.
Evet arkadaşlar, eee, şu an Nehir Postu fal şey kahve içti. Buna fal bakıyoruz.
Evet fal bakıyoruz arkadaşlar. Bir tane şahlanmış at var. Sonra bir tane dağ var. Dağın başında da bir tane kavuşma gerçekleşiyor. Ee,
Söylemesenize.
Tanıyor musun?
Ben tanıyorum.
Ben eee Şubat'ı bekliyorum. Şubat benim için çok önemli.
Gerçekten bu video nasıl editlenecek mesela? Hiçbir olay yok. <laughs> Sadece mal mal bakıyorsunuz.
evet.
Ne yapayım kanka şurada takla mı atayım?
De ki biz bugün bunu bunu yaptık.
Yok. Bu vlog çöp arkadaşlar.
Ya nasıl çöp ya?
Kanka mı atalım burada ne yapalım neyse.
Çöp olamaz. Bu videoda ben varım.
Şeye gittiğimizde asıl vlog başlayacak.
Ne çöpü? Ne?
Şarkı söylemeye gittiğimizde.
Arap Arman.
Alizade vesaire söylediğimizde.
Taktın Alizade'ye ama.
Söyle.
Ne bir şey. Şurayı niye kanattı?
Evet bugün çok yorucu bir gündü. Çok yorulduk Zorlu'da. Normalde Belgrad'a gidecektik bugün bu soğukta biz deli sikmiş gibi. Sonra ama gitmemeye karar verdik. Öyle yani. Sen de bir şeyler anlat.
Bu benim vlogum. Ama bu video editle- editlenmeyeceği için.
Ben editleyeceğim. Bana at hepsini. Airdrop'la ben editleyeceğim bunları.
Eğer editleyeceksen okey.
Editleyeceğim.
Uğraşan mı aşk var?
Böyle geçince konuşuruz.
Evet arkadaşlar şöyle bir şeyi bulduk. Kaç numara sıkacaksın?
Kanka dur seçeceğiz bir para girmiyor.
Sıkalım. Şunu.
Hayır ya o, o
Ya
O yeni o sex
kötü gibi.
amına koyayım bu, bu 10 lira.
max yazıyor.
Sex Max yazıyor diyor.
Mi? Dior Sauvage sıkmak istiyorum ben.
Hayır.
Yok ki.
Kanka Dior Sauvage var mı amına koyayım acaba?
Onlardan
Dior
Kanka at
biri.
Sauvage.
parayı at hadi. Ha 10 liramız bile fakir ama.
Ama bu markalar ama yaklaş biraz.
Hangisi hangisi? Seçin bir ona yaklaşsın. Tamam hadi. Bas. Oğlum.
Bok gibi kokuyor.
Bakayım.
Kanka bunu da deneyelim.
Ih.
Gel bir kokla bir.
Nasıl ki bilmiyorum.
Bakayım. Kanka çok da kötü değil. Bana da sıkalım bir şey.
Durun durun bekle.
Ama benim kendi parfüm.
Kokla bakayım nasıl?
Kokla beni bir burayı. Kokuyor bir şey.
Kokuyor parfüm kokuyor. <laughs> nasıl bir şey kokuyor? Bu nasıl koktu?
Hangi parfüm ama bu?
Kokla.
Bok gibi kok. Aa unisex'miş.
Sıkma.
Ey ne olacak? Unisex.
Sex Max ben severim. Hangisi?
Ver kanka ben çekeyim ver.
Dur.
Ver.
Ah ah. Sık ay.
Al al.
Ay, çok kötü kokuyor.
Iy, bu ne kanka? Iy, yürü yürü.
Kan Chloe kokuyor bu.
Kanka Eminönü.
Kızlar beni koklamasın. Anasının amma daha ne sıkacağız?
Hayır ka- kadını siz sıkın kadını.
Gayrettepe metro istasyonundan kovulacağız.
Nehir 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 nehir.
Sık.
Bas. Kanka ne biz daha yok ki.
Ama olmuyor.
Çünkü yok bir.
Çünkü iki tane bundan sıktık.
Çok kötü kokuyor.
Kanka bu çok iğrenç kokuyor. Hacı kokusu gibi.
Kendi kokumdan rahatsız oldum. Of.
Hacı gibi kokuyorsun kanka ama.
Kan kokusu can.
Ben de yürüyün şuradan gidelim yürü. Hacı kokuyor anan avradın. Nereden gidiyorsun?
Durun lütfen rezil olduk.
Nisa bu koku ne kanka?
Kanka ne olursunuz. Şuradan sonrasını alın. Çok kötü kokuyor.
Iy, elim koktu hep ya.
Gayrettepe metro sahipleri. Ne alır bunu kaldırın buradan.
Eminönü'nden mi aldın zoru?
Bir dön bir dön.
İyi mi iyi deme ya üzülüyorum.
Tamam çok güzel kokuyorsun. Oy kurban.
Allah belanızı. Eminönü'nden almadılarsa orospu evladı.
Caner Caner sen daha kötü kokuyorsun ama.
Harbi.
Çok şükür bin
Kanka gidiyor musun?
He.
Neyi?
Ya bizi video çeker misin?
Aa.
Videomuzu diyorduk biz niye çekmedin?
Görsel şöleni kaçırdılar.
Anneannesiyle konuştuğu için biraz gerildim.
Hadi hadi. Bizi çek. Bizi çek.
Dans ediyorduk biz.
Bizi çek dans edeceğiz.
Biz Caner'le ediyorduk.
Ben de hediyem.
Çok şükür bin şükür seni bana verene Yazmasın tek
Utanıyorum bunlardan yemin ederim. Ben bunlarla nereden tanıştım?
Ne bakıyor amına koyayım yürüyün ya hadi.
günümü sen.
Bir dakika dur. Bir dakika bir dakika.
Ben hayatımda hiç dans etmediğim için bilmiyorum.
Bir dakika bir dakika. Ben edit yapacağım. Edit yapacağım. Elinizi tutun bak. Edit yapacağım.
Nasıl bir edit? Şimdi uzaktan gel, uzaktan
Tut tut.
Tamam.
gel.
Ver bana sen beni tavlamaya çalış tamam mı?
Ben niye seni tavlıyorum?
Hayır hayır, ne olur beni tavlayın artık yeter. Ver çantamı.
Yeter mi?
Evet.
Lan ne oluyor?
Geri zekalıya bak.
Ses aldım yanlış.
Fıstık, kokun ne?
Size
Ah! Ne oluyor ya?
Bu kokunun adını ver bana.
Sen kimsin?
Bana bu kokunun adını söyle.
Vurarım çantayla.
kokunu söyle orospu.
Bu nereden çıktı oğlum?
Hayır git başımdan.
Benimle geleceksin.
Çantayı da ver.
Ay bırakın beni. Ne olursunuz.
Çantayı da ver.
Kafasını da
Benimle geleceksin.
Hayır ne olur.
Kanka çantayı ver.
O kadar yalandan bir hayır ne olurdu ki amına koyayım.
Benimle gel.
Vurarım sana çantayla.
Benimle geleceksin.
Vurarım sana çantayla.
Kanka çantayı ver.
Bu kokunun bana bana bu kokunu, bana bu
Ya bırakır mısın çantamı beyefendi?
Bırakamam beyefendi.
kokunun adını hemen söyle.
Kokumun adı Unisex.
Unisex.
Seks mi?
Bittim. Ne yapıyorsun dibimden çekme.
Tamam yeter artık hadi. Sarılın öpüşün vedalaşın.
Bak bak bak.
Çek bizi, çek bizi boydan.
Bu da hayatsız.
Böyle bir İsmail yürüyüş yapayım mı size?
Yap hadi.
Çanta yok.
Yürü şu tarafa doğru yürü.
Utanıyorum bundan ya.
I'm bringing sexy back.
Podyumda yürüyoruz şimdi.
Neyse.
Seni bir koklayayım ya.
Kokla beni bir.
Kokluyor bir de utanma.
İğrenç kokuyorsun.
Hayır çok güzel kokuyor.
Niye sıktınız o zaman bana bu
Siz
Kanka bakayım.
parfümü?
seçtiniz amına koyayım.
Kanka tenin erimiş.
Annem diyecek ki hangi mış üstüne.
Ya yap.
Kanka gül suyu kokuyor lan gül suyu kokuyor.
Uh, Kendimden tiksindim Allah çarpsın.
Ha be benimki
Yeter artık hadi.
Çiçek gibi kokan tenim artık yok.
kötü de. Benimki kötü dedik bununki daha kötü kanka.
Seninkine bakayım.
Sen beni niye öptün ya
Bir de oradan öpeyim.
Onu niye öptün kanka?
şimdi?
Herkes öpecektim sırayla.
Tamam gel öp beni öp.
Seni de öpeyim. Mail post se se şeker seni öpmeyeyim mi? Seni de öpecektim ama.
Nehir şuna bassana.
Hadi dikkat et.
Nehir.
Tamam ben artık gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Ama biz vloga devam ediyoruz.
Şuna bassana.
Neye? Siz mi?
Hülya.
Ama yavrum.
Ne yapalım ama? Nisa'ya bastıralım şuna dur.
Ne diyorsun lan sen?
Özür dilerim.
Nisa Tena'da.
Chat.
Nisa.
Gerizekalı. Kanka bu kim?
Tanımıyoruz.
Ama kafamız nasıl güzel.
Ya ben bir açıklama yapmak istiyorum. Gayrettepe istasyonundan.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen yürüyerek açıklama yapamıyor musun?
Sayın Ek iki işi aynı anda yapamadığımı bilmem lazım. Sayın Ekrem İmamoğlu.
Oğlum adam hapiste, hapiste adam.
Ya buraya bir yürüyen merdiven.
Hapiste adam.
Adam Silivri'de kanka.
Şey, yürüyen ya yol ya. Ya bu kadar zor
Yürüyen yol.
Eskiden eskiden vardı ama bozuktu kanka.
mu?
Şu an artık hiç yok.
10 dakika bu yolu yürüyoruz biz her seferinde ya.
Kanka lütfen sakin ol. Bağırma. Milletin içinde bağırma.
Ben Gayrettepe istasyonunda bu yüzden inmiyorum.
Gönderiyi gönderiyi silin beni öldürecekler.
Nisa'dan başkasının sesi çıkmıyor
Ama
Ez kozi diyor tenim.
koskoca metrodan.
Bu paylaşımı geri.
bu paylaşımı gerçek.
Bunları cidden derleyecek misin?
evet. Kötü mü ki?
Yo.
Yani şu kokudan sonra yaşananlar hiç hoş değildi.
Kanka bak yapma. Benim de midem bulanıyor zaten.
Kusacağım ama ciddi anlamda.
Bak otururken de midem bu.
Seni koklayayım.
Bu daha kötü kanka.
Bu, bu.
Neyse ki ben sıkmadım kanka.
Allah be yani.
Bak Nehir ne yaptı biliyor musunuz kanka? Nehir Nehir ikinciye iki kere falan bastı kanka.
İki kere bastı.
Ondan sonra <laughs> bana dedi ki yaklaş dedi. Benim boynu bir götürdü makineye.
Basıyor oğlum.
Ne oluyor ya?
Biraz sen
Ne var orada?
Şuradaki şuraya bana küpe bakalım pırlanta küpe.
Hadi hadi ne, Nehir sola sola sola.
Küpe bakalım mı bana?
Bak orası mesajlaşıyor ya.
Gel. Ya düzgün çek şunu kanka.
Kanka nasıl çekeyim? Seni çekiyorum işte.
Mal gibi çekiyorsun.
Sen bağırma.
Tamam.
Kanka şunu al.
Sen çeksene. Gel.
Kanka flaşı da açmışsın.
Utanıyorum kanka ben.
Nisa.
Güzel mi?
Güzel.
Hangisi?
E, tekli bence biliyor musun?
Tamam o zaman.
Ha, parfümün iğrenç kokuyor ya.
Tamamdır.
Parfüm iğrenç kokuyor. Leş gibi kokuyor, leş gibi.
Lütfen. Tut bakayım şunu. Koymanıza gerek yok bence ya. Tamam. Çünkü takacağım muhtemelen.
Tamam.
Ya sıkıntı yok kalabilir. Kolay gelsin lütfen. Lütfen. Sıkıntı yok. İyi günler. Şunu taksana kanka.
Takarız oturalım.
Ne olur ne olur ne olur ne olur
Takarız
Dur
ne olur.
oturalım.
Ne olur.
telefonla konuşayım. Konuşsun ondan sonra.
Asker yarın olmak da zor arkadaşlar.
6 ay beklemek çok zor kanka.
Kanka bak lütfen düzgün çek tamam mı?
Tamam çekiyorum kanka nasıl çekebilirim daha? Çekiyorum seni işte.
Evet şu an vloga devam ediyoruz.
Kanka flash niye açık?
Daha güzel çıkıyor flash'ta. Ee, şu an biz daha tersten yiyoruz. Bak buradan bir üstümüze git.
Kanka.
Sağ sinyal.
Nisa küpe yerine girdin ya leş gibi kokuyorsun kanka.
Ciddi misin? Kız utandı bence 15 liraya git yani bir banyo yap falan diye verdi.
Allah aşkına. Bence de direkt kasa kasanın oraya kaçtı kanka. Kanka şuradan bir selfie.
Hacı Osman'a kaç dakika var?
Kanka bir. Dur millet geçsin de kanka.
İnşallah yetersiz bakiye eder şuna da. Biraz eğlenirim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya kanka ya.
Basma basma ben geçer giderim umurumda olmaz. Var bende.
Allah belanı.
Kolay gelsin. Gelirsin sen de bir ara. Hadi gel gidelim. Gel.
Nehirden önce bendim herhalde.
Evet.
Sonra nehir.
Biz kaç senedir tanışıyoruz? Nalet olası.
Yani tanıştık yine lanet olsun bunda zaten.
Ay. Tokat atmayın bana gençler. Oturmayalım çok kötü kokuyorum.
Gel gel kanka.
Çok kötü. Ben ortaya oturayım. Ben ortaya oturayım.
Yok kanka geç. Yok
Kanka ben ortaya oturayım.
Ortaya otursun da vlog çeksin ama.
kanka geç. İğrenç kokuyor ondan.
Kanka ben ortaya oturayım.
Ay doğru ya.
Rica ediyorum. Kötü kokuyorum ya hani.
Kanka ön kamerayı mı açsam?
Kanka yanıma.
Bu kadar mal olmasam mı?
Kanka çok kötü kokuyorum. Neden böyle?
Te giderken parfüm mü sıkmayı unuttunuz?
Hemen Gayrettepe'ye metroya geliyorsunuz.
Hemen. Gerçekten durağı parfüm matik. Zorlu yolu.
Evet. Hangisini sıksi bir erkek kokuyor.
Kanka yanıyorum çok sıcak.
Neyse ki ben ve parfümüm mutluyuz. Değil mi Nisa?
Evet. <laughs> Ya
Ben Nehir Hacı Osman'a gidiyor da.
niye sıktırdınız bana onu? Ben anlamadım ama.
Sen nerede iniyorsun?
Ben Darüşşafaka'da ineceğim. Motoru alacağım. Bu aptalı eve bırakacağım.
Bak beni bırakmayacaksan ben Nehir'le gideyim.
Kanka yerlere buz tutmamıştır herhalde.
Kanka bu tuttuysa ne yapacağız? Tam durağa atar.
Yavaş yavaş gideriz. Durağa atarım en kötü aynen.
Ben pazar sokağından yürürüm kanka.
Biliyor musun?
Yani bakalım. Abi ne oynardık? <laughs> Aşağı artık. Şimdi sola. Sağydı orası.
Ben konuşmazsam daha çok dikkatim yerine gelir belki.
Şu an neredeyiz?
Sanayi var.
İTÜ Ayazlar'dayız. Geri zekalı.
Daha küçük Ayaz'a gidiyoruz geri
Ha.
Geldi.
Evet. E, birazdan iniyoruz.
Birazdan Nehir'e veda ediyoruz.
Biz Nehir'e veda ediyoruz. E, Mesut gelemeyebiliriz.
Mesut, vuhu.
Sizi çok seviyoruz.
Bas.
Sen buraları kes.
Sen buralara kes. Kesme. Nehir Şeker'i de çok seviyoruz.
Sen bir de bu arada bir şey söyleyeceğim. Vlog çekmeye devam edecek misin böyle? Bir tane GoPro oğlum o zaman patlar yani.
O zaman e, arkadaşlar Altay'ı bana bırakıyorum açıklamalar kısmına. Buraları yaz.
Buraları yaz.
Sen buraları kesme.
Buraları kes.
İslam alttan geç.
Bu sefer yaz kanka.
Buraları yaz. Ekrana şuraya bir gelsin.
Tersa.
Bak şu tam tam sağ üst köşede.
Şuraya bir geldi IBAN'ım şu an.
Tamam bir dakika sabit tutuyorum bekle.
Şu an elimin tam ortasına IBAN geldi mi? Gelmiştir diye tahmin ederek devam.
Gelmiştir.
Ediyoruz.
Evet.
Buraya IBAN geliyor arkadaşlar. Burada bir şey olmaz herhalde. Bence olmaz.
Kanka
Siz bu IBAN'a IBAN'a en düşük 300, en yüksek 500 bin kadar atabilirsiniz.
Yani bilemedim. Bir de limit koyuyor utan. Bir de limit koyuyor utanmadan.
Şeyin limiti yok.
300'den aşağı atanı hayatta kabul etmem. Parayı geri iade ederim ona. Kabul etmiyorum. 300 lira.
Kanka iğrenç kokuyorsunuz bu arada.
Bu çok kötü kokuyor.
Ee, param neydi?
Paramızı diyor Savage'a yatıracağız.
Hayır şey. Adı neydi?
Parfümatik.
Parfümatiklerin Allah belasını versin. Kaldırılsın. Ekrem İmamoğlu lütfen.
Eminönü'nden almışlar.
Tamam lütfen sakin ol.
Ekrem İmamoğlu.
Free Ekrem İmamoğlu.
Kaldır parfümatikleri. Çünkü çok kötü kokuyorum. Şimdi ben eve giderken Allah'tan motorla gideceğim. Rüzgar var ya öyle bir yiyeceğim ki şimdi. O parfüm hiçbir kalmayacak. Bu yüzden mutluyum.
Kanka sen böyle git.
Hadi öpeyim seni gidiyoruz biz.
Tamam. İğrenç kokuyorsun.
İşte devam ediyoruz vloga.
Kişiyiz yanımda Batu var.
Var. Takılıyoruz her gün moci var. Buraya sen e, Nehir Şeker.
Kanka şimdi heh.
Buraya bu şarkıyı koyar mısın? Bir daha söyle.
Harbiden. Devamını bilmiyorum.
<laughs> Buraya o şarkıyı koy lütfen.
Şey yapalım. Motorda çekeyim mi kanka ama düşersek
Düşeriz kanka.
düşebilir.
Evet şimdi e, eve gidiyoruz.
Kaplarında diye. İnşallah gideceğiz. Bence şu garı bizden önce gitti kanka.
<laughs> Evet olabilir. İnşallah yerler buz tutmamıştır. Ekrem İmamoğlu lütfen yerleri tuzlayalım.
Oğlum adam içeride ama <laughs> adama sesleniyor hala.
Özledim onu çünkü.
Ben de özledim kanka çıksın artık.
Başkanım.
Geçen bir çay kahve içtik.
Seni çok seviyorum.
Ne kanka?
Ee, art, gerçi okulum bitti gerek yok ama ben yine de Beykoz halkını düşünerek bunu şeyi soruyorum. Başkanım lütfen e, 500T hattına o güzergaha bir metro inşa edebilirsiniz eğer süper olur çünkü o 5 500T halkı gerçekten bu durumdan çok rahatsız.
Harbiden ya. Kanka şunlar ne?
Ee, kanka biz heh, gel gel burası <laughs> ters yönden çıktık ya.
Ben de dedim sen nereye geldin?
Kış çok çabuk geliyor ya.
Ay diye bağırdım. Adam bize bakıyor.
Seni bırakacağım evine. Üzülme.
Allah razı olsun ya.
Çok iyi bir arkadaşım oğlum ya.
Harbi gel bir öpeyim.
Siktir sen de. Buraya bir hüzünlü şarkı.
Kanka çok soğuk.
Elimde duran fotoğrafın.
Ne yapıyorsun mesela?
Ne? Şey koysun kanka git. Fotoğrafımız uzak.
Git. Peşimi bırak git.
Öyle miydi kanka ben salladım. Senin aşkın bana bir tuzak.
Sizi seviyoruz. Geldik biz. Motorda video çekemeyiz.
Görüşürüz.
Bak benim motorum orada. Seni seviyorum chat.
Kanka biz net kararız ya.
Bay bay yap.
Bay bay.
Ee, kanala abone olmayı ve e, videolara beğenmeyi unutmayın.
Allah'a emanet.
Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Umurumda değil açıkçası çok fazla. Şaka yaptım umurumda. Ee, sizi seviyorum.
Kanka yerler buz.
Evet, ben sana bunu demiştim işte.
Baksana şuraya.
Ben motoru çıkartayım da. Hadi öpüyorum sizi.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük Hevesten vazgeçe kadar Bıktım akbabadan Uyduğum.